İlerleyen süreçlerde farklı yatırım olanakları, imkanları oluşursa inşallah birlikte bir takım çalışmalara, biz öncelikle şunu söyleyeyim, İzmir'in 40 kilometre yakınında bir ilçeyiz ve İzmir'in de sanayi yapılanmasının olduğu ilçeyiz. İzmir'de İzmir Ticaret Odası, Ege Bölgesi Sanayi Odası'ndan sonra en büyük oda konumundayız. Yaklaşık 5000'e yakın bir üye sayımız var. Tabii bir geri gelirseniz arkadaşlar, başkanım şimdi burada görüyorsunuz Alsancak Limanı'na 50 kilometre. Yani Torbalı'nın aslında cazibe merkezi olmasının sebebi İstanbul-İzmir otoyoluna doğrudan bağlantımız var.
Evet. Bağlantı, evet.
Otoyol, otoban üzerinde Adnan Menderes Havalimanı'na da biz 25 kilometre yakınlıktayız.
Tabii tabii biliyorum. Torbalı'yı ben şahsen iyi biliyorum.
Evet. Yani tabii demir yolumuz da var. Şu an demir yolunun üzerinde de İzban hattımız var. Bu da Torbalı'yı yatırım noktasında İzmir'in hatta Türkiye'nin en önemli yatırım bölgesi haline getirmiş durumda. Bu da tabii bizde muazzam bir nüfus popülasyonu tesislerimiz, önemli işletme tesislerimiz var. Evet, Türkiye ile Romanya'nın ticaretini anlatmama gerek yok başkanım. Siz zaten bizden iyi biliyorsunuz. İşte bu ticareti daha da nasıl geliştiririz? Aslında bu gezilerimizin amacı bu.
Evet.
Yarın da YouTube görüşmelerimiz olacak. Oradan ümitliyiz karşılıklı iş görüşmelerinden. Burada çünkü arkadaşlarımız hazırlıklı gelecek olan firmalarımız da var.
Evet.
Onlarla karşılıklı görüşmelerden de bekliyoruz bir ticari. Vergi şampiyonu aynı zamanda başkanım Torbalı. İstanbul, Kocaeli, Ankara, İzmir'den sonra Torbalı Türkiye biri beşincisi. Ödediğimiz vergiyle de tabii biliyorsunuz bu sigara fabrikalarının vergi oranı çok yüksek. Ama tabii son yıllarda bizim de sevindiğimiz, hoşumuza da giden aslında.